Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumurtalı ekmek tarifi vereceğim. Ee, malzemelerimizi sayalım. sekiz dilim ekmeğimiz, üç adet yumurta, e, yarım çay bardağı süt, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz. Öncelikle üç adet yumurtamızı çırpıyoruz. İyice çırpıyoruz. Daha sonra pul biber ve tuzumuzu ekliyoruz. Sütümüzü ilave ediyoruz. Sosumuz hazır. Tavamızı ısıttık. Yağımız vardı içinde. Şöyle ekmeklerimizi öne çekip. Arkadaşlar bayat ekmekleri de şu şekilde değerlendirebilirsiniz. Çok güzel puf puf ve yumuşak oluyor. Şöyle kızartmaya bırakıyoruz. Arkadaşlar bir tarafla bir tarafı kızardı. Şimdi çeviriyoruz. Öbür tarafını da kızartıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi nar gibi kızarıyor. Çok lezzetli ve yumuşacık oluyor. Hatta şunu şöyle çevirelim, biraz daha kızarsın. Arka tarafı da pişti arkadaşlar. Şimdi servis tabağına alıyoruz. Şöyle. Şimdi geri kalan Şimdi geri kalan ekmeklerimizi de yine tavaya atıyoruz.
Arkadaşlar, yumurtalı ekmeğimiz hazır. Ee, çok güzel ve çok lezzetli oluyor. Kahvaltılarda çok pratik. Ee, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.